Get it, let it roll.
Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir günlük hedefimiz en az 105 milyon izlenme. Ve buna ulaşmak için dünyanın birçok yerinden ARMY ile beraber stream kasıyoruz. Ancak YouTube 10 milyondan fazla izlenme sayımızı birden düşürdü. Şu an itibariyle şarkı 81 milyonu geçti bile. YouTube'un silmesine rağmen gayet iyi ilerliyoruz. Stream kasmaya devam canlarım. Ülkemizdeki trend listesine baktığımda BTS'in şarkısı halen trendlerde gözükmüyordu. Ancak şarkıya tıkladığımda trend videolarda 3. sırada olarak gösteriyordu. Trendlere baktığımda ise 3. sırada başka bir video var. Umarım kısa sürede bu sıkıntı da düzelir. Bir diğer önemli şey ise şarkıdaki üyelerin part dağılımlarıydı. Vokal kısmın şarkıdaki süreleri daha yüksekti. Rap kısım ise hemen hemen yarısı kadardı. Bu durum bazı armiler arasında haksızlık olarak görüldü. Ancak şarkı pop ağırlıklı olduğundan rap line'a daha az yer verilmesinde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Aksine Butter şarkısında her zaman en az part verilen Jin'e bile gruptaki diğer vokallerle aynı süreler verilmiş. Hem klibimiz hem de şarkımız harika ilerliyor. Bu tarz şeylerle canımızı sıkmayalım. Sizlerin de görüşlerinizi merak ediyorum. İnanıyorum Butter ile yeni rekorlar ve başarılar bizimle olacak. Fighting Jelibonlar.